Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS 2025 oynayacağız. Hadi başlayalım. Takımım çok güzel oldu. Bayağı bir güzel oldu. O kadar güzel ki görmeniz lazım. Dondu. Takımımı göstereyim arkadaşlar. Takımım geldi. Ronaldo, Messi, Tonelli, Nunez, Çalhanoğlu, Berardi, Kardeoğlu, Orban, Akanji, Kankole, Courtois, Lapadula, Lapadula. Hadi maça başlayalım. Onların takımı böyle geldi. Yener miyiz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kaç kaç bekliyorsunuz? Ben formalarımı göstereyim. Onlarınkini de göstereyim. Siyahla oynasınlar. Ben de bununla oynayacağım. Yeneriz inşallah.
It's the final of the Bronze Cup. Winning this will show everyone that they're a team on the rise.
Onların sahasında oynuyoruz arkadaşlar. Bu stadyum 100 milyon kişilik. Efsanevi stadyum. Oo, Beşiktaş. Beşiktaş. Lay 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 lay. Aa, Beşiktaş. Lay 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 lay. Oo, Beşiktaş.
Well, I've just been handed the team sheet. Let's see how they'll line up. The home team has gone with this lineup. And the away team have gone with this formation.
Referee gets his match underway. Well read.
Tamam. Ben sana dedim ki gelme dedim. Gelme dedim.
İşim bitti sandım, ne bileyim.
He's got control of the ball.
Al bak, video berbat oldu.
Nasıl bir video çekiyormuşum?
Tamam ya aman.
Benim sesimin olduğu yere çıkarsa seni döverim.